Kitabımızın ismi Yağmurlu Bir Gün. TÜBİTAK Yayınları. Kocaman koyu gri bulutlar güneşin önünü kapatıyor. Yağmurlu bir gün olacağa benziyor. Bulutların neden olduğunu hiç merak etmiş miydiniz? Bazen sanki onları kucaklayabilecekmişsiniz gibi görünürler. Ama tutmaya kalksanız elinizin arasından kaçıverirler. Bulutlar çok ama çok sayıda mini minnacık su damlasından oluşur. Bulutların içindeki su damlaları giderek büyür. Büyür, bir süre sonra o kadar büyür ve ağırlaşırlar ki gökyüzünden aşağı düşerler ve yağmur yağmaya başlar. Yağmur önce çiseler. Tüylerinin kuru kalmasını isteyen kuşlar ağaçlarda toplaşır. Diğer hayvanlar da zıplar, koşar, sürünür ve bir kuytuya sığınırlar. Sonra aniden şakır şakır yağmaya başlar. Yerde su birikintileri oluşur. Şıllap, şıllop, şıllop. Sümüklü böcekler yağmurda dolaşmayı sever. Kıpır kıpır solucanlar ıslanmaya bayılır. Kurbağalar ortaya çıkıp su birikintilerinde hoplayıp zıplamaya başlar. Bitkiler de yağmurdan hoşlanır. Yağmur toprağa sızar, susamış bitkiler kökleriyle bu suyu emer. Güneş bulutların arasından görünür ve yağan yağmurun ardından parlar. Gökyüzünde güzel bir gökkuşağı belirir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Yağmur durunca gökkuşağı yavaş yavaş soluklaşıp kaybolur. Gökyüzündeki bulutlar uzaklaşır. Vucuk vucuk, yer yapış yapış çamur olur. Çimlerin üzerinde binlerce küçük yağmur damlası parıldar. Ve minik kuşlar su birikintilerinde banyo yapar. Güneş etrafı ısıtır. Su birikintileri giderek küçülür, küçülür ve sonunda yok olur. Güneşli bir öğleden sonra olacağa benziyor. Ve kitabımızın sonuna geldik. Son.